Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Çok iyi. Kaydı da başlattım. Tango. Tamam, şu an daha aydınlığım. Arkadaşlar herkese selam. Selamlar, ben ShimaX. Bugün Jungle'da Try oynayacağız. Çayımızı yudumladık. Arkamıza yaslandık. Rakibi bir şamarlama zamanı gelmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öncelikle ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizim takımda bot lane duomuz var arkadaşlar. Severiz. Eskiden o duo bizdik kardeşim. Eskiden o duo bizdik. Bot lane'e gank atılır mı? Bilmiyorum. Aslında şu Try'ın bir Blue'suna falan bir gank atsak, bir bassak falan mantıklı olabilir aslında ama bilemiyorum arkadaşlar. Q başlasam daha iyiydi. Bu Try gerçekten jungle'da biraz bozuk ya, kırık geliyor bana. Eleman bu taktiği yapmamıştır diye düşünüyorum. Yaptıysa da artık Allah'ından bulsun. Direkt bir bakmışsınız bir de buradan başlamış. Ben direkt risk alacağım. Hayat riski seviyor arkadaşlar. Bot lane gelmiyor. Mid lane bana yaklaştı. İlk kan döküldü. Morgana geliyor şu an. E'ye atmayacağım bunu kullanırken. Hadi artık. Düş artık. Oğlum range'e bak lan minicik. Şuna gank atılır mı? Atılmaz. Tamam, Blue'sunu çaldım. Red'imi alayım. Ee, Blue'uma gideyim. Red Blue yapalım bir. Sonrasında ne yapalım? Özel görüşüyorum. Aynen kardeşim. Mundo gank attı. Blue'umu almış mı? Almış. Hadi lan bot lane. Bizim bot bire biraz sıkıntılı bu arada. Bizim Blue'umuzun gitmesi kötü oldu. Ama bizim scale olmamız lazım. Yani ben scale olmayı bekleyeceğim biraz. Benim Blue zaten gitti. Oğlum Gromp da gitmiş lan. Şu gank yer mi acaba? Zannetmiyorum ki. Cık, yemez dayı. beşte değiliz. Şey de yapamayız.
Garen oynamayı düşünüyorum, evet. House hoş geldin. Buradaki scuttle duruyor. Bunu alalım. Bot lane'e bir gank atacağım. Bunlar zaten agresif oynar. Da ben hala level diff yedim ya şu an. Level diff değil de. Çok iyi. Kardeşim biz de yaşlanmadık. Hala iyiyiz ya. Sakin oluyorsunuz öncelikle. Bunlar daha başlangıç arkadaşlar. Isınma turlarımız. İlk maçtan böyle bir ısınalım. Daha rakip takım daha hiçbir şey beklemedi. Gö- görmediler ki. Ne bekleyeceksin? Try Jungle'ı görünce şöyle bir arkanıza yaslanacaksınız. Morgana'nın E'si yok üstünde. W ile bir C C atalım. Ultinin var kanks. Çok iyi, bende kaldı. Kamera düzel artık. Al farmını almadım. Aşağı geliyorum. Ultim yok. Ya ben bunları kesemem ki ya. Ultim yok ki. Lux keser miyim acaba? Bak adamı saldın. Vermeyeceğim tabi. Gel buraya. Hayır ya, ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır vurmayın. Tamam, çok sağ olun. Öptüm size. Önce arkadaşlar bir meditasyon misali can çalalım. Güzel. Devam kardeşim. Oh, canla doldurduk bayağı. Bayağı güzel bir başlangıç yaptık. Bak ciddili. Ultimiz de geldi. Tekrardan ben bot lane'e gank atarım bu arada. Hasarımız çünkü çok sağlam. Aşağı Mundo geliyor. Burada bir oynar bunlar. Geliyorum yavrular. Çok iyi ulti. Devam devam. Oğlum adamı kayta bak lan. Bunu da bırak lan beni sapık. Adam çok güzel kayıttı da arkadaşlar ya. Ben gidiyorum yavrum. Ejder biraz garanti gibi. Canları az ama. Bizim support da geliyor. Zahit gel oğlum buradan. Öldüm. Oha lan. Bu sefer öldüm. Bot diff var ya. Çok büyük bir bot diff var. Telos'a bak kardeşim. Bizim Sezar'a bak kardeşim ya. Bu salata harbi bu Sezar ya. Başka bir açıklaması olamaz.
Büyülü gruba saldır.
Bot pre X D yazacağım şimdi. Bot pre X D. D böyle ama. Morgana fokus.
Çok iyisin Elen. Ya onu kessinler, ben bunu alayım. Vakit kaybetmeyelim. Darius'umuz kötü değil galiba.
Takımından biri katledildi. Takımın büyülü grubu katletti.
Hmm. Midi açabiliyor muyuz?
İlk kule yerle bir oldu. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Biraz fokuslu oynuyorum bu arada. Oğlum bu da gelmiş lan. Zebani gibi yemin ederim çocuklar ya.
Alt kule saldırı altında.
Ya bırak oğlum ya, sapık mısınız lan? Ya kes şunu Allah aşkına, kesebiliyor muyuz? Ben gitmeye çalışıyorum. <laughs> Orada var ya kavga çıkarttım, kaçtım gittim var ya, ne iğrenç bir insana dönüştüm ben ya. Blue'uma gelir mi bu çocuk sizce? Bu çocuk Blue'uma gelirse gelmedi, okey.
Rakip seriye bağladı.
Çok zor maç ya, hani bizim bir kere atmamız lazım maça. Şimdi base'e gitsem midimi deflesek diyeceğim de base'e gidip item alalım. Darius'la bir şey başarabileceğiz gibi hissediyorum. Bir şey ama çok değil de bir şey başarırız herhalde. Bunu aldım. Red'imi aldı galiba. Adam bana sahip çıkamıyor arkadaşlar ya. Red'imize sahip çıkın bari. Yukarıda bunlar. Darius gel kanka, bunları bir keselim.
Üst kule saldırı altında.
Darius garanti keser onu ya. Nereye gittin lan?
Durdurulamıyor.
Allah seni kahretmesin.
Buraya kadar. İkide iki.
E biraderim.
Ezip geçiyor.
Bak bu it geldi ya.
Rakibin yerle bir oldu.
Hayır vurma. Anneni var ya oğlum ya. Ya bak itlere bak ya. Oğlum bu bunlar ne yapıyor oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Alo. Korktum ya, yemin ederim korktum ya. Bunlar kim ya bu? Oğlum siz nasıl bot lane oynuyorsunuz? Uzaktan eğitimde bot lane oynuyor bunlar ha. Hasarımız artıyor da sinirlendim.
Yerle bir oldu.
Vallahi sinirlendim arkadaşlar.
Takımından biri
Şaka lan şaka. Şuraya bir gelelim diyeceğim. Değişik maç ya. Allah'tan bizim bir kişimiz iyi. Ölme la Karabaş.
Tamam. Bir item bitti Allah'tan. Kaç kanki. Vallahi gerek yok. Reset'e gidelim de. Şu itemde ejder falan bir şey yaparız. Elomuz Yoncum. Maç sonu görsem böyle bir heyecanlı, eğlenceli olur senin için. Ejderi alır mıyız ya? Hatch başlasın. Bu ne demek lan? Xayah geliyor.
Bir rakibi katletti. Destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Dayı bilgin olsun. Biz ölüyoruz burada yani. Zor maç ya. Fokus falan güzel atıyoruz ama bilmiyorum. Ejder gidecek mesela. Xayah biraz tehlike yaratıyor ya.
Rakip takım ejderi katletti.
Dönmeye devam. Şu an Zümrüt. Bir kapatıyorum arkadaşlar. Gank yiyecekmişim gibi hissettim. Ultim yok, ölürüz ki ya.
Takımından biri katledildi.
Bırakalım Darius. Alsın oradan bir şey.
Orta kule saldırı altında.
Support yok bak bunun.
Kule yıkıldı.
Ee, ne oldu kankam?
Seriye bağladın.
Görüyorsunuz değil mi? Anlatmak istediğim şey buydu. İyi bari ölmedik.
Takımından biri katledildi.
Yavru oyuna çok giremiyordum da şu an giriyoruz ya. Kasarız, bir şey olmaz. Bir saniye, yine bir gank muhabbeti var. Item bitiyorsa bunu almayacağım.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip katledildi.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Aman vermiyorsun. Destan yazdı.
Güzel fight. Sesi kapatmak zorunda kaldım ama nice bir fight geçirdik. Görüyorsunuz değil mi Trey'i? Bozuk abi. Gerçekten çok sıkıntı. Öyle ama ya.
Destan yazdı. Takımından biri katledildi. İkide iki. Destan yazdı. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Buraya kadar. Durdurulamıyorsun. İkide iki. Ezip geçiyorsun.
Yılan gibiyim lan. Ulti muhabbeti iyi oldu. Allah gözünü doyursun lan. Biz bununla kazanabiliriz ya. Bir anda almayı denesek mi lan?
Barona saldır.
Çabuk vur. Anneni adam aldı valla. Kardeşim ne cahil cüela insansın ya sen.
Baron Nashor'u çaldı.
Oğlum bunu da çaldı lan. <laughs> Kardeşim bizim. Bunu kesebiliyor muyuz?
Takımından biri katledildi.
Rakip ikiledi.
Kardeşim patladık bir anda, bir anda patladık, bir anda pat. Kardeşim baktık ki baktık ki maçı kazanıyoruz. Bir şey yapmamız lazım dedim <laughs> kaybetmek için. Varını verdim yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Enti ya. F F atın çıkalım. <laughs> Maç bitti mi ya?
Kule yıkıldı. Kule yıkıldı. İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı. Rakip ikiledi. Kendini aştın. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Arkadaşlar G G yapacak bir şey yok. Hadi lan Malphite. Bir penta at oğlum. Atamadı arkadaşlar.
Altında.
Arkadaşlar G G ya. Bunlar kazanmayı hak etmiyormuş. Hak etmediklerini vermeyeceğiz. Bu hayatta herkes hak ettiğini alacak. Ben Robin Hood'um arkadaşlar. Kötüden alıp iyiye vermem. İyiden alıp kötüye de vermem. Ben ne anlatıyorum amına? <laughs> Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Her güzel şeyin bir sonu varmış. Bot lane'in suçu ya. Vallahi bot lane sattı. Ben elimden geleni yaptım. Canımız sağ olsun. Bir, bir takım abi üç on üç A D carry'e sahipse de bırakın da yani yapacak bir şey yok diyelim. Bak hemen bok atma seansına başladık. İşin şakası bizim yüzümüzden gitti ya. Ee, <sighs> neyse yapacak bir şey yok.